Evet sevgili konuklar, sevgili misafirler, yine güzel bir akış içerisinde şarkımızı okuyacaktık ama vaktimiz az. Mustafa, ben teşekkür etmek istiyorum öncelikle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Otur otur, rahatsız olma.
Abi hoş geldin.
Otur, rahatsız olma.
Sen lütfen buyur abi.
Kendi mikrofonum bu mu?
Evet.
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Nasılsınız? İyisiniz.
Çıkacak.
Siz nasılsınız? Sağ olun. Mustafa Efendi, 2 gün önceki bir internet sitesinde
Efendim abi.
İbrahim Tatlıses benim dostumdur. Beni otele davet etti. Otelde kalıyoruz.
Evet.
Doğru mu böyle?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum. Bak. Sen buradan kovuldun. Sen buradan kovuldun.
Yok öyle demedim abi.
Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir. Bu arkadaşlar program yapıyorlar. Dış yapım bunlar. Senin bizimle olan problemimizi bilmiyorlar. Bilmedikleri için ben de şimdi açtım, canlı yayında seyrediyorum. Tamam mı?
Tamam abi.
Benim adımı bir yerde kullanmayacaksın bir.
Ben kullanmıyorum ki abi.
Ulan kullanmayacaksın. Sen ne yaptığını bilirsin. Sana adam gibi söylüyorum. Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Bir, ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim. Sen sadece burada program yaptın, buradaki programını beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, programı da terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim. Hadi.
Elinden öperim abi.
Saygılar. Saygılar.
Buyur. Dışarıda aşağı.
Buyurun oturun, kusura bakmayın.
Abi çok.